İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine harika bir iş alımı ilanıyla karşınızdayız. Evet, çoğu kişinin uzun zamandır beklediği bir alım gerçekleşiyor. Hemen bunu sizlerle paylaşıyorum. iki bin beş yüz polis alımı var arkadaşlar. Tüm detaylara bakacağız birlikte şimdi. Evet, bakıyoruz hemen iki bin erkek beş yüz kadın olmak üzere toplam iki bin beş yüz öğrenci alımı yapılacaktır demiş. Yüksek okullarına iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı için iki bin erkek beş yüz kadın olmak üzere toplamda iki bin beş yüz öğrenci alımı yapılacaktır. Hemen detaylara bakalım. Evet, Polis Akademisi Başkanlığı'na bağlı Polis Meslek Yüksekokullarına iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı için iki bin erkek beş yüz kadın olmak üzere toplam iki bin beş yüz öğrenci alımı yapılacaktır. Adaylar, bu tarihlere dikkat ediyoruz. Başvurmak isteyen adaylar tarihleri kaçırmasın. yirmi beş Temmuz beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında. Evet, tekrar ediyorum. yirmi beş Temmuz beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında w w w nokta p a nokta edu nokta t r adresinden e-devlet şifresi ile giriş yaparak başvurularını yapabileceklerdir. Şimdi e, bu videonun altına ben link bırakacağım arkadaşlar. Buralara takılmayın. Oradan e, tıklayaraktan linke direkt ulaşacaksınız. Sınavlarda başarılı olarak polis meslek yüksekokullarında eğitim gören ve eğitim sonunda başarılı olan adayların polis memuru olarak atamaları yapılacaktır. Söz konusu alıma ilişkin giriş koşulları aşağıda belirtilmiştir. Alıma ilişkin sınav takvimi Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinden, yani w w w nokta p a nokta edu nokta t r adresinden ilan edilecektir. Diğer kaynaklardan yapılan açıklamalara itibar edilmemesi önemli duyurulur arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı Polis Meslek Yüksekokulu öğrenci adaylığına başvurmak isteyen adaylardan aranan şartlara birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lise ve denge okul mezunu olmak, Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından iki bin yirmi iki Öğretim Kurumları sınavı T Y T puan türünden e, en az iki yüz elli bin ham taban puan ve üzeri puan alanlar, şehit ve vazife malul, vazife malulü olanların eş ve çocuklarından ise iki bin yirmi iki yılı Yükseköğretim Kurumları sınavı T Y T puan türünden en az iki yüz bin ham taban puan, e, ve üzeri puan almış olmak. Not: Emniyet Teşkilatı'nda çalışan veya Emniyet, Emniyet Teşkilatı'ndan emekli olanların eş ve çocukları bu kapsamda yer almamaktadır demiş. Evet, on sekiz yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak kaydıyla sınavın yapıldığı yılın Ekim ayının ilk günü itibariyle on sekiz yaşını tamamlamamış ve sınavın yapıldığı yılın bir Ocak tarihi itibariyle yirmi altı yaşından gün almamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, hemen boy kilo şartı var. Onlara bakalım birlikte. Kadınlar için bir altmış iki, erkekler için bir altmış yedi santimden kısa boylu olmamak, beden kitle indeksi on sekiz dahil ile yirmi yedi dahil arasında olmak. Evet, sağlık durumu yönünden sağlık şartları yönetmeliğinde belirlenen koşulları taşımak, Evet, bakıyoruz. Ee, uyuşturucu ya da kötü herhangi bir ahlaki sebepten dolayı e, hüküm giymemiş olmak. Bunun dışında e, Türk Ceza Kanunu elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile diyor, kasten işlenen bir suçtan dolayı hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa dahi bir yıl veya daha fazla süreli hapis cezasına mahkum olmamak. E tabii ki arkadaşlar polis alımı yapılacağı için bu konularda hassaslar. Evet, herhangi bir e, suçtan e, hüküm giymemiş olma şartı var arkadaşlar. Geçici kayıt tarihi itibariyle herhangi bir siyasi partiye veya siyasi partilerin yan kuruluşlarına üye bulunmamak, alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak, kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak, sağlık yönetmeliği hükümleri hariç herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu olmak, silah taşımaya ve silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu polis alımına ilişkin bütün ayrıntıları ben videonun sonunda size linkler paylaşıyorum. O linklere tıklayaraktan ne yapıyorsunuz? Kendiniz tek tek ayrıntılara ulaşıp oradan başvuru da yapabiliyorsunuz. Her şeyi de inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ve buna benzer pek çok ilanla ilgili e, hepsine ulaşmak için kanalıma abone oluyorsunuz. E, ve dediğim gibi videonun altına bıraktığım linklerden bütün ayrıntılara ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.